Bodrum'da etkili olan fırtına ve gök gürültülü sağanak yağmur günlük yaşamı olumsuz etkiledi. Fırtına nedeniyle elektrik kesintileri ve voltaj dalgalanmaları yaşandı, balıkçı teknesi karaya vurdu, cadde ve sokaklarda göllenmeler olurken vatandaşlar zor anlar yaşadı. Meteoroloji dördüncü Bölge Müdürlüğü Bodrum-Kaş arasında fırtına uyarısı ve Muğla için turuncu kodla şiddetli yağmur uyarısı yaptı. Fırtına nedeniyle Gümbet sahilinde bir amatör balıkçı teknesi karaya vururken bölgede bulunan bir motosikletin rüzgarın şiddetiyle devrildiği görüldü. İlçenin bazı noktalarında da ağaçlar devrildi, dallar kırıldı. Sabah saatlerinde aralıklarla etkili olan sağanak yağmur nedeniyle de vatandaşlar ve araç sürücüleri zor anlar yaşadı. Yağış nedeniyle cadde ve sokaklarda göllenmeler oldu, derelerden akan sular denizin rengini kahverengiye çevirdi. Bazı cadde ve sokaklarda ise rögarlar taştı. Yağmur sularıyla karayoluna sürüklenen taş ve toprak karayolları ekipleri tarafından temizlendi.